Emekli maaşı açıklandı. En düşük emekli maaşı 10 bin lira oldu. Emeklilerimiz pahalılık altında ezilirken sizin bu insanlara reva gördüğünüz maaş açlık sınırının bile altında kalmış durumda. Yeni işe başlayan bir memur bile 33 bin lira alıyorken bir emeklinin 10 bin lira alması, bu kadar uçurumun olması mantıklı mı, doğru mu? Verdiğiniz 10 bin lira emeklimize açıkçası öl demektir. Bu maaşla emekliye yaşam hakkı tanımıyorsunuz. Yakında bayram geliyor. Emeklilerimiz torunlarına bayram harçlığı bile veremez durumda olacaklar. Emeklilerimizi torunlardan kaçacak hale getirdiniz. Bu insanlar evine ekmek götüremez, zeytini taneyle, sıvı yağı bardakla alır hale geldi. Artık emeklilerimiz isyan eder durumda. Bakınız bir emeklimiz açım aç, gidip mecliste kendimi mi yakayım diyor. Başka bir emeklimiz emekliler ekmeğe muhtaç, simide hasret diyor. Başka bir emekli büyüğümüz emeklinin hali harap, ikinci işi olmayan emeklinin buzdolabı boş diyor. Bir başka emekli bardakla sıvı yağ alıyoruz diyor. Başka bir emekli ayçiçek yağını, domatesi taneyle alıyoruz diyor. Şimdi kök maaşa zam diye bir Ali Cengiz oyunu buldunuz. 9 aydır emekliye 1 lira zam yapmıyorsunuz. 9 aydır emeklilerimiz 7500 lirayla nasıl geçiniyor hiç merak ettiniz mi? Emeklilerimiz 9 ay önce 7500 lirayla 38 kilo et alıyorken şimdi 21 kilo alabiliyorlar. Artık emeklilerimiz hiçbir şey alamaz hale geldiler. Cumhurbaşkanı ise çıkıp milletimizden fedakarlık istiyor. 2024 yılı emekliler yılı olacak diyor. Ayıptır, günahtır. Siz kendi lüks hayatınızdan fedakarlık edin, milletimizden bunu istemeyiniz. Biz İYİ Parti olarak en düşük emekli maaşının asgari ücret kadar olmasını ve tüm emekli maaşlarında kademeli olarak artış yapılmasını istiyoruz. Ülkemizin bütçesi emekliye zam vermediğinizde değil, israflara son verdiğiniz.